Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerce video çekiyoruz. Bu kolayı da dolduruyorum arkadaşlar.
Sen YouTuber mu olacaksın?
Sonra da koyuyorsunuz.
Arkadaşlar. Demledim ben.
Bilal nerede kaçtı mı?
Şey
Gitti mi?
Arkadaşlar.
Anlat anlat.
Sonra da koyuyorsunuz. Kanalımıza abone olun. Tabletinize de, telefonunuza, bilgisayarınıza da yükleyebilirsiniz.
Bir şey diyor. Ayşe'm vardı, senin vardı, güya Ne dedi?
Siz de oynayabilirsiniz.
O deliymiş anlamıyor.
Ben de kolayı içiyorum arkadaşlar.
Polis de nereli dedim, şey
Ahmet Kural mı oynuyor?
Herkese iyi günler.
işte polis nasıl almış şu
Herkese iyi günler.
Ahmet Kural oynuyor zaten.
satmış şurası.
Hava soğumuş bugün.
Bir de deli.
Yo,
Arkadaşlar.
Dün böyle değildi.
Babanın havası mı darlamış
Sobanın börüsü yok burada.
Hava soğuk değil ya.
Egemen YouTube kanalı aç.
YouTuber oldum.
Sonra da
Arkadaşlar diyor.
çekiyoruz. Bu da Moven.
Kemerini.
Bu da bir şey.
Ay.
Ama dur, ben YouTube çekeceğim.
Ne yapayım?
Ama herkese, hepinizi burada da yatıyorsun, dinleniyorsun, üstüne çıkıyorsun.
Bak hepinize merhaba arkadaşlar.
Sonra da kanalı açıp arkadaşlar, bu da sanatlar. Bu da sadece sanat. Anne. Bu da gül. Bu da onlar da oyun oynuyor.
Sen Roblox çok kolay bitirdin neredeyse.
Roblox.
Neredeyse.
Arkadaşlar, sonra da merhaba size. Çekiliyoruz arkadaşlar.
Asile. Hadi gel video çekelim. Nasıl bir video? Bildiğin video. Saklambaç oynayalım hepimiz beraber. Hadi.
Bırak sen.